880 m2 manzaralı bahçeli ahşap ev ve arsası. İçerisinde çok eski bir yapı vardır. Tapuda bahçeli ahşap ev olarak geçmektedir. Elektrik ve su abonelikleri mevcuttur. Ve giden resmi yola bakım yapılması gerekmektedir. Bahçe içerisinde hafif bir eğim mevcuttur. İçerisinde çeşitli ağaçlar vardır. Muhteşem bir doğa manzarasına sahiptir. Köy içinde olup, Gönen ilçe merkezine 28 kilometre mesafededir.